Yok yok Hayır, Hayır, 식ahı, ben ben. benim yani be. Her ben i̇şte şey zaman bir evde zorlukla beklerim başımızın altında başınızın altında başan seni Allah istiyor vallahi. Hangi maddeler başınızda Allah'ın. Erçan gibatler olur. Hayırlı olur. Haberim. Allah istiyor vallahi. Şemdan başımızda telefon sorunu oluyor.

baş çok çok Bizleri sizin gibi bu güzel kullarına sevdiren Allah'a hamdolsun. Amin. Allah hepinizden razı olsun. Amin. İyi ki varsınız. Hep var olun. Arami. Sağ olun. Nürolon sesim kesiliyor artık konuşmuyor. <laughs>